Arkadaşlar şimdi sizinle birlikte aldığım şeylere bakacağız. Aslında şu var. Arkadaşlar bunu ben istedim hediye paketlemeyi. Ve şimdi ilk önce bunlara başlıyorum. Arkadaşlar kendime aslında diyeyim. <laughs> Çok değişik bir şey. Şuradan açma yeri var. İşte bunun gibi. Bakın şöyle göstereyim. Ve kafasını sallıyor. Dönüyor. Düşünsenize şuradan kesip içinden şey çıkıyormuş. Neyse diğer oyuncağa geçelim. Ve bu aldığım çok güzel. Ve şimdi bunu açıyorum. Bantlamışlar. Ve şimdi açtım bantlarını. Elimle yapıştırdım. Ve şimdi açıyorum. üç, iki, bir. Açtım. Kağıdına bakalım. Neymiş bu? Figürler. Ve arkadaşlar buradan hangisi çıktığını işaretliyorsunuz. Mesela şurada kutusu var. Açayım. Yapayım önce. O bir de diğer tarafı var. Şimdi şunu herhalde takıyoruz. Şöyle mi? Evet. Şöyle taktık. Bakın buraya da bir şeyler koyuyormuşuz. Şimdi ise şu kafa. Arkadaşlar bakın şunu şuraya takıyoruz. Şu yüzü yaptım. Biraz yamuk oldu. Şimdi taktım. Şunu şey yukarıda. Tamam oldu. Şimdi ayaklarını takıyorum. Ha şura. Yok yanlış. Ha. Bunu da taktım. Eline de sopa. Şöyle. Bir tane de keçi. Şunu şuraya mı takıyoruz? Bekleyin. Ya da Ve arkadaşlar son sıra olmadı arkadaşlar fazla. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Bakın. Hangisi çıktı? Şu. Şimdi diğer şeye geçiyoruz. Ve şimdi açıyorum. Ne çıkacak? Siz merak ediyorsunuz. Wow. Puzzle arkadaşlar. Çok güzel. Gezegenler arkadaşlar. Mesela şu dünya, şu Jüpiter, şu Satürn falan, Güneş. İşte bunun gibi. Ve şunu çok merak ediyoruz. Sticker arkadaşlar. Sticker bu. Nereden açılıyor? Şunu o zaman bekleyin. Paketini de saklarım. Çünkü tabii futbolu sevdiğim için. Üç yok. Açılmamış. Biraz daha şöyle ince kestim. Olmadı, o yüzden tam kesiyorum. Arkadaşlar nereden açılıyor bu? Aha, gözüküyor.
Ben de bakmıyorum. Açtım. Neymiş bu? Ha şimdi göz bu şeymiş arkadaşlar. Bir kart. Bakayım içinde başka bir şey var mı? Yok. Yok. Açtım. Kimler? Üçü de aynı takım arkadaşlar. Sergio Barret, Barreto, yok Barello mu? Bare, Bar neyse. Gustavo Cabral, Jose Castillo diye bir şey. Bunu geçtim. Açtım. Şöyle. Ama şunu göstermedim. Şunu da göstereyim. Hangi takımda oynuyorlar? Değişik. Vay, Manchester City. Şu logoyu çok severim. Böyleyken. Kimler çıkmış? Foden, Ederson falan. Açtım. Uy, Palmer. Ya istemiyorum şunu ya. Ve arkadaşlar son kart. İnşallah güzel bir şey çıkar. Ay, inşallah çok güzel bir şey çıkar. üç iki bir. Pepe. <laughs> Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Ama bir tane yok değilmiş. Lego'yu açtık. Kartlarımızı açtık. Oyuncağımıza baktık. Puzzle'ı açtık. Ve bu kadar. Görüşürüz.